Herkese selam, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle Daryl Dixon spin-off için yayınlanan yeni bir teaser var ve bunu bu videoda konuşmak istiyorum. Instagram hesabımdan da Türkçe altyazılı bir şekilde bu teaser'ı paylaşmıştım. Bu yeni görüntüler Daryl'ın dizisinde de yer aldığı gibi Fransa'da zombi salgının başladığı anı ortaya koyuyor. Bu görüntüler arasında gökten zombilerin düştüğü kısımlar da var ve Walking Dead'in sonundan bir devamın da yer alabileceğini sanki hissedebiliyorsunuz. Bunların yanı sıra arka planda Paris anıtları ile Daryl'a odaklanan yeni bir posterimiz de söz konusu. Daryl'ın Fransa'da aldığı ve ikonik arbaletini tamamlayan yeni orta çağ silahı da dikkat çeken bir diğer unsur. Dediğim gibi yeni karakterleri işaret eden ve kıyametin başlangıcını gösteren teaser yayınlandı ve sizlerle hemen Türkçe altyazılı bir şekilde bunu burada paylaşmak istiyorum. Hazırsanız teaser'ı veriyorum.
You hear that? It's Paris crying.
We are looking for an American.
We did it your way. Now we're gonna do it mine.
How did you come to France?
It's a long story.
Evet, izlediğiniz gibi teaser bu şekildeydi. Yeni dizi zombi salgının ABD'den önce başka yerlerde başlamış olabileceğini ortaya net olarak koyacak. Bir laboratuvar sızıntısına veya virüsün kaynağını işaret eden gazete, televizyon sahneleri gibi ipuçlarına dikkat çekebilirler. Kilit sahneler arasında Eyfel Kulesi yakınlarındaki kurulumlar ve milliyetçi bir hareketin lideri olan Codron'un bir Amerikalıyı sorgulaması yer alacak. Dizi Paris'te bir gece kulübü sahibi olan Quinn'i de tanıtacak ve ana karakterler arasında liderlik tarzları konusunda çatışmalar olduğunu öne sürecek. Tüm bunların yanı sıra zombilerin binalardan atıldığı, bilmiyorum sebebinin ne olduğunu, belki bir taktik ya da dikkat dağıtmak için de olabilir, sahneler göreceğiz. Bu yeni dizi yeni ittifaklara ve ihanetlere de yol açacak. Aynı zamanda teaser'da görebildiğimiz kadarıyla bir kulübede gizemli bir karakter öne çıkıyor. Onunla ilgili detayları aldıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Teaser'a böyle genel olarak baktığımızda Eyfel Kulesi'nin yakınlarındaki yeni kurulumları, Daryl'ın bir önceki Walking Dead ana diziden ayrıldığı zamanlarla ilgili potansiyel flashbackleri de bizlere işaret ediyor. Daryl'ın eğlence için güçlü zombilere karşı test edilebileceği bir dövüş arenasının da tanıtımları var. Dizi muhtemelen Daryl'ın ABD'den Avrupa'ya yolculuğunu gösterecek ve Rick'in nerede olduğuna dair ipuçları sunabilir. Bunun yanı sıra bazı yeni tanıtım materyalleri var. Bizler burada Isabel'i görüyoruz, Dohan'ı görüyoruz ve koruyucu bir rol oynayacak olan Blanca adında yeni bir rahibe de olacak. Böylelikle de bu rahibeler manastırdaki karakterler olarak karşımıza çıkacaklar. Yaklaşan bu dizi Isabel ve Daryl gibi karakterlerin önemini tartıştı. Umut kavramı ile ilgili bazı şeylere de değinecek. Blanca adında bir rahibe olan bir başka karakterse korumacı ve kendini savunabilen biri olarak karşımıza çıkacak. Ve son olarak da baktığımızda burada bir zombi var. Diğerine kelepçelenmiş bir şekilde gözüküyor. Bu da başka bir teaser'dan bir sahne dediğim gibi. Daryl Dixon spin-off'u bence çok iyi bir şekilde tanıtılmaya devam ediyor ve her yeni fragman, her yeni teaser önemli detayları ortaya çıkarıyor. Artık az bir zaman kaldı. 10 Eylül'de karşımıza çıkacak olan bu dizi için inanılmaz heyecanlıyım. Sizler de Daryl Dixon dizisiyle ilgili yayınlanacak olan bütün yeni içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız ve kanalımda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.